2 saat oldu. Bitmedi mi hala?
Ay. Ben bu da bir bant alıp geleyim mi?
Tabii tabii git. Ne çabuk geldini.
Keşke daha çabuk gelseydim. Kurtarırdım seni Kenan'dan.
Kim dedi kurtarılmak istediğimi?
Yalan söyleme artık. Sevmiyorsun onu biliyorum.
Doğru. Eskiden sevmiyordum. Çok uğraştı Ramiz. Sen yoktun. Kovdun beni gazinodan. Kendini de bıraktın. Kenan hiç bırakmadı ama. Senelerce gelmeye devam etti peşimden.
Hep öyleydi Kenan.
Bu sefer başka. Kenan çok büyüdü. Bu sefer hiç pes etmedi. <laughs> Reddettim, kovdum, kaçtım. Vazgeçmedi. Yavaş yavaş sabırla sevdirdi kendini bana.
Yok. İnanmam.
Bir baksana bana ya. Gelinlik var üzerimde. Gelinlik. Bedbaht görünüyor muyum?
Çok güzel görünüyorsun.
İltifat etmeyi öğrenmişsin en azından. Ama çok geç. Kenan'ı seviyorum ben.
Yalan. Yalan. Selma. Bir laf et. Tek bir laf et. Alayım götüreyim seni.
Bak. Kenan'ın çocuğu var burada. Daha ne kanıt göstereceğim? Bir zamanlar aşık olduğun kadın, bir zamanlar aşık olduğun kadın hamile, evleniyor ve çok mutlu.
Hala
Anladın mı?
biz ayrı ayrı mutlu olamayız ki.
<laughs> Ay Ramiz. <laughs> Güldürme beni. <laughs> 2 tane kitap okusaydın anlardın. Romanlarda oluyor senin dediğin aşk. Ama nerede? Kenan'ın okuduklarının yarısını okumamışsındır sen. Hadi git şimdi. Hadi git dedim sana. Git!
Dur de.
Bir defa sarıl bari. Son bir defa sarıl öyle git. Git. Gitme. Ya aç hadi. Hu hu. <laughs> Nereye geldik ki? Ya.
Az sabret.
Ya.
Gel şöyle. Ha.
Ne bu şimdi?
Beğendin mi? Çok eski bir sokak burası. Bazı evleri yıkıp yeniden yaptılar. O yüzden kimse yok. Yeni taşınacak herkes. Yeni başlangıçlar evi burası.
Buraya taşınacağım.
Sen taşınacaksın.
Var benim evim. Niye taşınıyorum?
Belki ikimiz birlikte otururuz burada.
Yeter ama Kenan. Kaç kere konuşacağız aynı şeyi?
Ya bir kere dinle. Bir kerecik dinle.
Sen dinle beni. Bak, biz ikimiz kızdık birbirimize, küstük. Sonra sen geldin. Uğraştın senelerce. Barıştık, dost olduk. Nerelerden geçtik ya Kenan? Biraz önümüze bakalım artık.
Ne önü Selma? Ne önü? Sen olmazsan yok benim önüm filan. Ben seni
Arkadaş olarak seviyorsun. Anlaştığımız gibi. Ben seni seviyorum öyle. Niye bu kadar zor? Gerçekten Kenan.
hiç mi umut?
Yok Kenan. Uzatma hadi. Asma suratını. Bak, bence burası çok güzel. Hakikaten. Sen taşın buraya. Hem ben bol bol ziyarete gelirim. Söz. Döşemene de yardım ederim.
Fil dişi perdeler asarız buraya. Masif bir masa. Hemen şuraya şöyle. Hı. Yemek de yaparım sana. Kenan. Ne oldu? Ne yaptın?
Kapıyı kilitledim.
Nasıl çıkacağız o zaman? Kenan?
Ben seninle arkadaş olamam. Olamam.
Burada kilitli kalınca seveceğim mi seni? Öyle mi zannediyorsun? O kadar mı umutsuzsun Kenan? Saçmalıyorsun. Niye ağlıyorsun şimdi?
Ben seni ilk gördüğümde dedim ki ben bu kadınla evleneceğim. Ben seni hep sevdim. Çok sevdim Selma. Her şeyi yapacak kadar.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kenan? Delirdin mi? Giy şunları. Dur bir dakika. Konuşalım. Dinlerim seni. Anlat. Kenan?
Dinlenecek bir şey kalmadı ki. Söyledin ya. İmkansız dedin. Belki böyle olursa.
Olmaz.
Özür dilerim. Seveceğim beni söz.
Kenan bağırırım. Kenan. İmdat! Yardım edin! İmdat!
Kimse yok. Kimse yok, duymazlar seni.
Kenan yapma ne olur. Kenan yapma yalvarırım. Kenan yalvarırım. Yalvarırım. Allah. Yalvarırım. Ay.
Affet.
Ay ne olur. Hayır.
Affet ne olur.
Hayır. Hayır.
Selma Hanım! Selma Hanım neyiniz var?
Abi Allah aşkına delirtme beni. Duyacak.
Bak ben bir kez daha düşün diyorum sadece. Kötü niyetten değil, senin için. Yani Ramizler aralarındaki şey işte. Emin misin? Yani güveniyor musun?
Yarın düğün. Daha neyi düşüneceğim? Ne olur abi ya. Bugün üzme beni. En mutlu günüm. Bugün üzme.
Hadi bakalım. Afiyet olsun.
Vallahi bu çocuk uzun zamandır aşıktı sana ama itiraf edeyim seni ikna edebileceğine ihtimal vermemiştim Selma.
<laughs> Olsun. Ben de vermemiştim zaten.
Ne diyorsun? Sence koca olur mu bu haylazdan? Caymasın 2 gün sonra.
Kim? Rüyanda görürsün.
Sonsuza kadar diyorsun yani.
Biz de öyle bey abi. Ölene kadar.
Birkaç sene sonra soracağım tekrar. Hele bir çocuk gelsin. O zaman göreceğim ben seni. Hem de bir sürü çocuk.
Ben bir lavaboya gideyim.
Korkuttun kızı bak. Hele bir çocuk gelsin. Hem de bir sürü çocuk.
Ne yapıyorsun?
İstemiyorum. Gitsin. İstemiyorum. İstemiyorum. İstemiyorum, anladın mı? Hayır, istemiyorum işte. İstemiyorum. İstemiyorum.
Abim duyacak Selma, ne olur.
Alın bunu içimden. Alın gitsin. Gitsin, yapamıyorum ben. Denedim. Yapamıyorum. Öldüremiyorum. Yatamıyorum o masaya. Hapis kaldım burada. Hapis kaldım.
Geçecek bak. Unutturacağım söz. Çok mutlu olacağız. Yarın evleniyoruz.
İstemiyorum seninle evlenmek. İstemiyorum bunu giymek. Nefret ediyorum senden. Nefret ediyorum kendimden. Bu içimdekinden, herkesten, her şeyden. Ölmek istiyorum. Ölmek istiyorum. Ölmek. Ölmek istiyorum.
Ağlama. Mahvettin gelinliğini.
Bu gelinlik var ya, kefenim benim. Bunu giydiğim gün ölmüş bil beni.
Deme öyle. Bırakmayacağım ben seni. Alışacaksın. Seveceğim beni. Ben seni çok seviyorum. Çok seviyorum seni.
Senin sevgin bu hayatta başıma gelen en kötü şey Kenan. O sevgin nasıl tecavüz ettirdiyse seni bana, bir gün öldürecek beni. Duydun mu? Beni senin aşkın öldürecek. Sen öldüreceksin beni. Sen! Sen! Sen!
Adam olan adamın ya kafası çalışır ya bileği. Ya da burası. Siz hangisini kullandınız bu sabah?
Nereden geldiklerini anlayamadık dayı.
Öyle mi?
Sen çok şeydin, yanaşamadık, diyemedik. Şafak sökerken bastırdılar. Biz de...
Dur orada dur. Ben çok neydim? 3 tane adam. Kumar meselesi yüzünden mekanımı bastı. Lan yerle bir etti. Adamlarımı haşat etti. Niye? Ben çok şeydim diye. Neydim lan ben? Neydim?
Dayı biz...
Ulan hangisi çalışacak ulan? Bilek mi? Kafam mı? Ağlıyor musun lan sen? Ağlama! Ağlama! Ağlama lan! Kalk lan! Kalkın lan hepiniz! Toparlayın lan buraları. Sonra gidin.
Ben nereye oturacağım?
Gel böyle.
Aranıza mı gireceğim?
Her ne olursa olsun mazim, bugünkü vaziyetimden daha bütün bir mesele gibi geliyor. Ne ondan kurtulabiliyorum, ne de tamamıyla onun emrinde olabiliyorum.
Aranıza mı gireceğim? Kitap okuyorsun. Niye?
Bugün değil mi düğün? Ne yapıyorsun burada? Korkuyor musun? Korkma. Mutlu olacaksın. Kenan iyi bakacak sana. Layık olacak. Benim gibi değil o. Hiç üzmeyecek seni.
Üzerse?
Bana geleceksin.
Niye?
Çünkü ben 40 yılda geçse seni seviyor olacağım.
Vazgeçmeyeceksin mi? Gelme. Gelme.
Bir şey var biliyorum. Var bir şey.
Selma, hissediyorum. İstemiyorsun. Peki niye evleniyorsun? Bir şey var söyle. Geç olmadan söyle.
Çünkü Kenan bana tecavüz etti.